Ananı sikeyim, playlist'te ne oldu bir anda? Oğlum. Ananı sikeyim.
Allah Allah. Müslüm Raconoğlu amına koyayım. Taşaklar yok, taşak. Tek taşak o. Neymiş efendim, arabasına molotof attım diye taşağımdan vurdu.
Hayır. Ananı.
Mezarını bile var mı aranızda? Senin annen Trabzonsporlu. Doğruymuş.
Anasını satayım, 7200'lük ne yaptırdık?
Çektiklerimi bilse dağlar taşlar hep ağlar. Benim bu hayatımda karlar fırtınalar var.
Ve konuşuyorum.
Çektiklerimi bilse dağlar taşlar hep ağlar. Kimselere vermesin Tanrım böyle çileler. İnsan dertli olunca hiç bitmezmiş geceler.
Ananı sikeyim. Oğlum niye korna çalıyorsun? Gerizekalı, konuşmaya geliyorum ya. Sen gittikçe ben devam ettim amına koyayım. Arabayı vurduk, ananı sikeyim ya. Hay ananı avradım. Neyse bende bir şey yok.
Onlar onu verene kadar ben çoktan binler uzarım amına koyayım. Ayıkamadılar hele ne oldu da. <laughs>
Söyle.
Aracın sağa çık, park et.
Niye?
Niye mi? Kontrol edeceğiz.
Şerit ihlali yapıyorsun.
İsteyerek yapmıyorum ki oğlum.
Yani bütün kuralları ihlal ederek.
Oğlum arka dingili kırık bunun amına koyayım ya. Bu kadar sürebiliyorum gözüm, ne yapayım?
O zaman bunu çekiciyle çektirelim.
Yok hayır, hayır, yok asla yok.
Çekiciyle çektirelim. Öyle yapalım, öyle yapalım.
Yok.
Size yardımcı olalım biz.
Yok ya.
Siz bir çekin kenara.
Yok hayır. Hayır yok. Öyle.
Çekin çekin kenara.
Hadi. O Efim amına koyayım ya.
Beyefendi.
Efendim.
Beyefendi beni duyuyor musunuz?
He. Söyle.
Öncelikle ben kendimi tanıtayım. Ben 25316 rozet numaralı memuru Blackwood. Sizi net bir şekilde duyamıyoruz.
Ya oğlum ne diyorsun? Kimsin sen?
Beni bırak, sen kimsin?
Size
Müslüm dayı.
Hop o koçum benim, hoş geldin ya.
Kolay gelsin, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ne olsun valla, uğraşıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Nasıl gidiyor? Ne yapayım, takılıyorum ya.
İyi.
Ay dizlerim romatizmam azdı bak. Of ben de azdım. Ne diyor? Ne kızım? E gel yavrum. Söyle aslan kızım. İyi kızım sen.
İyiyim ya, biz sizi tanıyamamışız. Şimdi çavuş söyledi, çok özür dileriz, rahatsız
Estağfurullah kızım, insanlığa. Olur öyle, olur. Normal.
Tamam, tekrar yaşanmaz zaten, bir daha da gördüğümüzde şey yapalım.
Estağfurullah Kızım.
Selamlaşalım.
Estağfurullah.
Tamam, ben Sofya bu arada.
Memnunum Müslüm.
Müslüm dayı, sakamın alakum.
Ananı sikerim senin. Amın oğlu.
O beceremiyor, beceremiyor.
Pardon, özür dilerim, kusura bakma.
şey
Konuşuyor ya.
Ben özür diliyorum onun adına sizden.
Bozok unutmadım, bozok. Hatırlıyorum.
Neyi?
O otoparktakini hatırlıyorum, unutmadım.
Ben de hatırlıyorum.
Ağzımıza sıçtın.
Ne yaptın? Abi ne yaptın amına koy?
Amına kodumun piçi. Piç.
Ne var dayım?
Amına kodumun. Siktir lan.
Bak sen amına kodumun çıktı git.
Sen siktir lan dayım.
O bana mı dedi lan bu?
Evet.
Ananı sikerim senin.
Ben de senin ananı sikerim. Orospu çocuğu. Nasıl konuşuyorsun?
Ne diyorsun lan bu?
Geliyor kaç.
Arkadaşlar küfürleşmezsek yalnız.
Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel de ananı bir sikeyim gel. Gel. Gel gel. Amına koyduğumu. Yarrağımı başı sen sikerim lan seni. Amcık.
Oo!
Adam gibi konuşacaksın lan benimle. Sikik. Piç.
Feyzullah iyi misin?
Yavşak.
Lan soyu mu bıçakladı o?
İkisi bir seven amına koyayım.
Seni de bıçaklarım lan velet. Siktir git.
<laughs> Sağ lobunu tutuyor. Götünü sapladım.
Ne bileyim, neredeyse bilmiyorum. nasıl ulaşacağım?
Oğlum sen çalışanı değil misin? Orospunun oğlum ne demek bilmiyorum.
Sabahtan beri geldin, taşkınlık çıkarıyorum, bir şey demiyorum. Sakin. Bir rahat dur artık.
İyi.
Tamam müşterisin eyvallah da küfür etme yani.
Oğlum, 5 dakika olmadı birleş aldım. 2 olmak ister misin?
Ben tabii ki olmak istemem ama
Adam ol, sikimi öpeceksin o zaman. Yavşak.
daha düzgün bir iletişim kurmaya ne dersin? Bak müşteriler var burada.
Gülüyorum.
Siktirtme iletişimini lan.
Madem Mülayim abinin babasısın, sen çağır oğlunu.
Numarasını bulsam orospunun oğlunun arayacağım. Yok.
Ya sen niye kendini küfrettin ben anlamadım ki şimdi.
Ben kendime değil karıma.
Yani
Öz değil zaten yavşak piçin teki. Bu ne lan? Beni sikeyim nesin lan sen? Rabbim neler yaratıyorsun amına koyayım ya. Gel gel. Yarrağımın başı gel.
Ya git de gör orada şimdi boku amına koyayım.
Orada sürpriz bıraktım gördün mü?
Ne sürprizi?
Yürü yürü.
Bakmadım. Bakmadım oraya.
Yürü gel gel. Gel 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 de gör benimkini gel.
Müşteriler bekliyor. Ya dayı beni bir sal, gözünü seveyim çalışacağım.
Siktir sikerim seni gel buraya.
Ben sana Ha siktir.
Ha bak. Bak bak.
Ben sana birini...
Ha, bak.
Ha siktir. Ulan diyorum koku nereden geliyor ya?
Adam olacaksın yarrab. Ne yapıyorsunuz lan?
Araç boyatmaya geldik dayı, sen ne yapıyorsun?
Sen yaşlı mısın lan? Dayı diyorsun.
Yo. 30 yaşındayım.
Saçların beyazlamış.
Boya boya.
Neden saçların beyazlamış arkadaş? Ha?
Boyattım ya. Normali kahverengi.
Gay misin?
Yo.
Niye boyattın?
Daha iyi olduğunu düşünüyorum böyle.
Yakışmamış. Beğenmedim.
Ciddi mi diyor?
Ha.
Bunu değerlendirip belki kahverengiye boyarım geri.
Olabilir.
Senin adın ne?
Müslüm.
Memnun oldum ya, Kuzey ben de.
Memnun oldum oğlum. Burada tek çalışan bu arkadaki piç mi?
Sedef attı aracı. Ya vallahi onu görüyorum bir tek. Başka kimse görmüyorum ben de.
Tamam onu biraz yoracağım onu, siz şey etmeyin çok.
Heh.
Çizerim lan seni.
Aman.
Amına kodumun. Sikerim seni, adam gibi konuşacaksın burada.
Ben adam gibi konuşuyorum zaten. Sen kendin düzgün konuşmuyorsun.
Ha, adam ol. Çıkartma beni yukarı. Vallahi bak az önce birini şişledim götünden, seni de şişlerim götünden.
Nerede?
Yo zaten bir tane harcadım, iki yaparız, sıkıntı yok ya.
Tamam helal olsun abi. Ama burada yapma, boş ver.
Şş bana bak.
Heh.
Hapiste yemek ücretsiz mi lan hala?
Ücretsiz abi.
Gel lan buraya. Gel buraya.
Yo, ücretli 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 yeni yaptılar.
Abi dur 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 dur.
Niye var?
Yeni
Gel
Ben alırım sana
yeni.
buraya gel.
abi yemek. Dur dur.
Çok pahalı.
Ananı sikeyim, bu ne geldi amına koyayım.
Abi bak bak şu çok iyi, çok iyi mekanik. Onunla konuşsana abi.
Dur şimdi çözeceğim ben.
Abi dikkat et ama erkeklerden hoşlanıyor.
Sıkıntı yok, ben de öyleyim ya, bozmaz. Ananı sikeyim, sen desin lan böyle.
Gelme üstüme.
Lan konuşacağım salak.
Elindekini bırak.
Yok sıkıntı yok, sana kalkmaz. Kalkar da farklı şekilde.
Elindekini bırak öyle. Elindekini bırak öyle yak.
Bu değil.
Ya yaklaşma.
Ya oğlum bir şey yapmayacağım, gelsene.
Tam oradadır. Buradan konuşalım.
Bu denizi sikeceğim ben. Sen bugün mesai yapsan olur mu?
Öyle mi? Siz aranızda anlaştıysanız problem yok benim için.
Tamam. Hadi bugün sen de burada.
Şu aracı bir boyayayım bakalım.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Ne oldu? Ne oldu?
Amına kodumu gel buraya. Amına kodum nefes nefese kaldım.
Abi gel gel. Abi sakin ol. Dur dur.
Oh.
Siz niye bu kadar gerginsiniz beyefendi?
Delirtti beni ya.
Ben size isterseniz tamam peki.
Sus lan.
Dur dur Adrian dur. Abi sakin ol.
Oğlum sen güzel de bir şeysin bak, dikkatimi çekiyorsun ha.
Ha, teşekkür ederim çok sağ olun. Ama hani biraz sakin ol ya.
Neyse şimdi çok insan var. Seni tekte yakalamayayım oğlum. Tek taşak Müslüm derler oğlum bana.
Aa, tek mi gerçekten? Bakabilir miyim?
Ha, bak. Ya bak bir tane var.
Yok artık. Çalışıyor mu hala?
Ya, nadiren duruma bağlı. Bazen bir tekliyor, yolda bıraktı oluyor evet.
Hangi, ne zamandır çalışmıyor peki? En son ne zaman yaptın?
Yani, son 1969, 79, 80, 99.
Yok artık.
Kullanmaya kullanmaya tabii biraz paslandık yani.
Bir özel konuşalım mı seninle?
Çocuklar siz çok şey etmeyin, ben buna yap der yansın ver. Yürü yürü.
Abi koy buna koy.
Ya öyle yapacağım, yürü yürü.
Hadi.
Yürü seni bir sikeyim, sen bir kendine gel ama. Hayır oğlum 99 ya.
Ha, 60, ha, ben 60 anladım tamam.
Milenyumdan bir önce.
Milenyumdan sonra da olsun ister misin?
Oğlum seni sikerim bir de keserim lan.
Tamam işte ha, kesmek değil de o biraz BDSM'e girer çünkü ben sevmiyorum pek.
Bir de ne diyorsun ya?
Yani şiddete karşıyım yatakta. Aha,
Tamam seninle bir denkleşelim. Bir ara bir şey yapalım.
tamam.
İşimiz var seninle.
Bir ara benim eve gel de bir duşa falan gir istersen ben sana yardımcı olurum.
Allah. Yok ya duş yok yok. Çekil çiğnerim hepinizi amına koyayım. Çekil.
Ne oluyor?
Amına koduklarım.
<laughs> Herkese bela olacağım. Biri sikecek beni. Elbet biri sikecek yani.